Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle oyunda bir kod verecek ve de biz o kodlarla oyunu geçmeye çalışacağız. Şimdi biz bir oyunu geçelim. Merhabalar. Bağış duvarını boş ver. Şimdi şifremiz 2604'müş. Bu arada oyunda ilerledikçe şifreler de zorlaşacak. Tamam. Şimdi buradaki şifre 1461. Şimdi burada şifreyi saklamışlar. Buradaki şifre nerede? Şimdi ben oyunun yapımcısı olsaydım şifreyi nereye koyardım? Kutuların arkasına bir bakayım ben kutular. Ben dememiş miydim kutuların arkasına bakayım? Belki kutuların arkasındadır. 60 82. Şimdi burada büyük kutular da var. Kesin buradadır. Hayır. O zaman burada. Dur. Orada da değil. Azıcık büyük kutular. Bunlar da küçük kutular. Dur ya şuralara bir bakayım. 51 83. Yakında Minecraft'ın 1.20 sürümü çıkacak arkadaşlar. Ben 1.20 sürümünde Survivor'a başlayacağım. Lütfen kanalıma. Ama biz bir şeyi unuttuk. Videonun başında. Söylemiş miydik, söylememiş miydik hatırlamıyorum. Ama hiç kimse abone değil kanalıma. Kimse. Lütfen bir abone olup like atarsanız bana destek olabilirsiniz. Zıplarken de burada şifreyi gördüm. 67 51 mi ya? Ha, 21. Burada elma. 93 04.
AK-47 mi yoksa başka bir silah mı ya? Sanırım AK-47. Silah markalarını tam bilmiyorum. 37 56. Yakında Doors'ta çekeceğim. Abi silah var ya, normal piston. Şimdi bir bakalım. Buralarda bir yerde olmalı bence şifre. Abi şifreyi şimdi bu parkuru geçerek mi yapacağız? Bakacağız. 51 14. Şifreyi bulmalıyım. Dur ya, buradan bakabilirim. 86 48. O da 10'dayız. Aa, şifre belki buradadır. Burada olması imkansız ya. 19 34. Aa, görünmez labirent. Abi ya. Şuradan şöyle zıplamasaydım görürdüm ha. Şuradan şöyle zıpladım. Göremezdim yani. Şimdi 95 38. Dur ya. 95 38.
Oha be. Şifreyi de oraya koymazsın. 0 3 6 2 0 3 6 2. Şifreyi insan oraya mı koyar? Araba mı? Abi ben siyah arabayı alabilir miyim? Burada kimse yok da neyse, ben kiminle konuşuyorsam artık. Dur ya şurada. Ben şifreyi bulup geliyorum. Arkadaşlar şifrenin nerede olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Bakın şifre burada. Ama nerede? Burada. 5147. Kamyon. Tır ya tır tır. Dur ya şunun arkasında mı? Sanki bu bana hareket etti gibi geldi de. Abi. Orada çıkan şeyi gördüm de ben. Oha, bu kadar büyük kağıdı insan nasıl yapar? 46.239. 46.239'du sanırım. Evet. Oha be. Bu kadarına da pes artık. Televizyonlar. <coughs> Sallasam mı ya direkt kafadan? Sandım oranın altına koy. Oha be. 1, 3, 3, 5, 6. Abi. Ha, şu şey çubuk. Vallahi bu odayı aramak bayağı zor olmayacak sanırım. Bak şifre bir şeylerin arkasında veya altında olabilir diye düşünüyorum. Veya gizli bir yere konulmuş olabilir. Buralarda bir yerde kesinlikle şifre vardı.
Şifre nerede ya? Dur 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 dur. Aklıma bir yer geldi vallahi. Yok, burada değil. Aa dur, diğer masaların altına bakalım. Burada da değil. Sonuçta masaların altı niye var? Gizli şeyler koymak için. Ve de bilmem niye varsa artık. Bu masaya bakmıştım. Bir şeylerin altına bir bakayım ya ben. Dur dur, odada gizli geçit mi var? Ben şifreyi bulup geliyorum. Arkadaşlar şifreyi buldum. Bakın. Aha bakın şifre. 8 0 242 idi sanırım. 8 0 0 242. Kod yanlış mı? 8 0 142 142 8 0 142. Az önce sayıyı yanlış okumuşum. Yanlış değil de biri 2 olarak görmüşüm. Burada bir yerde kesinlikle şifre var. Bu kaçıncı oda ki? Neyse arkadaşlar, biz bu odada videomuzu bitirelim derken şifreyi buldum. Neyse sonraki odada videoyu bitiririz. 63.296. Şimdi ben bu odada olduğumu unutmayacağım. Bitkiler var, unutmam. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Eğer videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bildirimleri de açın.